Özelleştirebilirsiniz. Hatta yeni dock'lar da ekleyebilirsiniz. Dock'a yeni bir uygulama eklemek istediğinizde Launchpad'den tutup sürükleyin ve bırakın. Çıkarmak istediğinizde de Dock'tan uygulamayı tutup dışarı doğru sürüklediğinizde çıkar yazısını göreceksiniz. Burada bırakın veya sağ tıklayın, seçenekler deyin, Dock'tan çıkarı seçin. Dock'ın büyüklüğünü ayarlamak isterseniz sağ tıklayıp Dock ayarlarına gidebilirsiniz. Veya Dock'ı ikiye bölen çizginin üzerine geldiğinizde gördüğünüz gibi çift ok işareti olacaktır. Burada trackpad'den yukarı aşağı yaparak Dock'ınızın büyüklüğünü küçüklüğünü hızlı bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Yine aynı zamanda sağ tıklayın. Buradan ekrana yerleştirme olayında sol, alt ve sağ olarak ayar seçebilirsiniz veya Shift tuşuna basılıyken aynı şekilde çift ok olduğunda bunu sağa götürdüğünüzde sağa geçecektir. Alta götürdüğünüzde alta, sola götürdüğünüzde sola geçecektir. Hızlı bir şekilde bunu da yapabilirsiniz. Aynı zamanda yine buradan büyütmeyi açıp kapatabilirsiniz. Yeni dock eklemek isterseniz de hemen çok güzel bir uygulama var. Multi-Dock uygulaması. Bunu açtığınızda buradan yeni bir panel, yani yeni bir dock oluşturabiliyoruz. Add Items dediğinizde buradan istediğiniz uygulamaları seçin ve ardından Open deyin. Gördüğünüz gibi yeni bir dock oluşturduk. Hemen bunun buradan panel ayarlarına gelelim. Buradan sola yasladığımızda gördüğünüz gibi solda bir dock oluştu. Bunu buradan desktop derseniz herhangi bir e, uygulama penceresi tam ekrana geçtiğinde bu altında kalacaktır. Floating derseniz de her zaman üstte kalacaktır. Bunu ayarlayabilirsiniz. Buradan saydamlığını ayarlarsınız. İsterseniz çok saydam kalabilir. İsterseniz de tamamen saydamlığını kapatabilirsiniz. Buradan büyüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Koyu mod veya açık mod ayarlayabiliyorsunuz. Açık uygulamalar altında gördüğünüz gibi nokta işareti oluyor. Bunu ayarlayabiliyorsunuz ve buradan buna isim verebiliyorsunuz. Bu şekilde dock'ınızı oluşturdunuz. Artık buradan tek tıkla uygulamaları açabilirsiniz. Yine hemen burada noktaya geldiğinizde New Panel diyerek yeni bir dock oluşturabilirsiniz. Ayrıyeten bulunduğunuz dock'ı kaldırabilirsiniz. Dock ayarlarına ulaşabilirsiniz. Yeni bir örneğin içerisine yeni bir ürün eklemek istediğinizde de hemen üç nokta add item dediğinizde buradan dokümanlardan, yani belgelerden de bir ürün ekleyebilirsiniz. İndirilenlerden bir resim de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde open dediğinizde, izin ver dediğinizde gördüğünüz gibi bir resim de ekledik. Bir klasör de ekleyebiliriz.
Örneğin direkt belgeler klasöründe ekledik. Bu şekilde Mac'te Dock'ınızı istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Mac'te masaüstünüzü istediğiniz gibi kişiselleştirebilirsiniz. Örneğin masaüstü arka planını değiştirelim. Safari'ye girelim. Herhangi bir buradan masaüstü arka planı bulalım ve indirelim. Gördüğünüz gibi indirdik. Hemen bunu masaüstüne alalım. Sağ tıklayalım üzerine ve masaüstü resmi yap dediğinizde artık masaüstü resminiz hızlı bir şekilde değiştirdiniz. Yine örneğin ekran resimleri çekelim. Şu şekilde Finder üzerinden çekelim. İşte Launchpad üzerinden çekelim. Bu şekilde ekran görüntüleri aldık. Bunları hemen masaüstüne atalım. Yine masaüstünde farklı videolarda olsun. Örneğin masaüstünde yine text dosyaları da olsun. Bu şekilde farklı tiplemelerde dosyaları Mac'inizde masaüstüne attık. Burada sağ tıklayıp belge gruplarını kullan derseniz gördüğünüz gibi aynı belge gruplarını tek bir çatı altında topluyor ve karmaşıklığı azaltıyor. Bu şekilde masaüstünüzde yine özelleştirebiliyorsunuz. Ayrıyeten istediğiniz uygulamaları istediğiniz şekilde istediğiniz klasörlere atabilirsiniz. Örneğin şuradan yeni bir klasör oluşturalım. Uygulamalardan. Örneğin Word'den Word'u bu şekilde atabilirsiniz. Müzikler, notlar uygulaması, Numbers örneğin, Pages, Sermator gibi uygulamaları oluşturduk. Bunları derleyip düzenleyelim. Şu şekilde. Artık masaüstünüzde bu uygulamalara hızla erişebilirsiniz. Yine aynı zamanda direkt bu uygulamaları masaüstüne de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Ayrıyeten örneğin bunu ekledik ya, bu uygulamalar klasörünü götürüp Dock'a eklediğimizde artık bu uygulamaları Dock'tan hızlı bir şekilde erişebileceğiz. Örneğin açtığımızda Dock'tan artık hızlı bir şekilde buna da erişebiliyoruz. Yine bunu ızgara yaparsak bu şekilde de erişebilirsiniz. Mac'te masaüstünü bu şekilde kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Mac'te kullanıcı hesabınıza yeni bir Memoji ekleyebilirsiniz. Bunu yapmak için sistem ayarlarını açın.
Ardından soldan aşağıya inin. Kullanıcılar ve grupları seçin. Buradan hesabınızı info kısmına tıklayın. Ardından hesap resminizi seçin. Buradan Memoji kısmına geleceksiniz ve artıyı seçeceksiniz. Buradan hemen bu şekilde yüz emojinizi oluşturabilirsiniz istediğiniz şekilde. Ve bu şekilde oluşturduk gördüğünüz gibi. İsterseniz şu arka plan rengini de değiştirebiliyorsunuz. Burada poz olayını da ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz pozları verebilirsiniz. Artık nasıl istiyorsanız buradan tekrar düzenleyebiliyorsunuz. Ardından kaydet diyoruz. Tamam diyoruz. Mac'te kişisel odağınızı oluşturabilirsiniz. Bunun için sistem ayarlarına girin. Soldan aşağıya inin ve odağı seçin. Ardından sağda odak ekleyi seçin. Buradan özel seçin ve istediğiniz bir rengi seçin. Ardından buraya bir isim girin ve bir ikon girin. Örneğin iş adında bir yeni odak oluşturduk. Bunun için burada sizi aramasını istediğiniz kişileri buradan seçebiliyorsunuz. Sadece bu odak açıkken bu kişi arayabiliyor sizi. Aynı zamanda bu izinleri de buradan verebilirsiniz. Aynı zamanda yine bazı uygulamalardan sadece bildirimler alabilirsiniz. Bu süreçte bunları da seçtik. Aynı zamanda bunları zamana duyarlı da ayarlayabiliyorsunuz buradan. Yine bir plan ekleyebiliriz. Bir zaman zarfında. Örneğin cumartesi pazar hariç dokuz on yedi arasında olsun. Otomatik açılsın. Yine konum ekleyebiliriz işe vardığımda şeklinde veya zaman olarak ayarlayabiliriz. Veya bir uygulamayı açtığınızda otomatik olarak başlatılmasını isteyebilirsiniz. Odağınıza filtreler ekleyebilirsiniz. Örneğin mailden gelen filtreler ekleyebilirsiniz. Şu an bunu ekledik. Bu şekilde odağımızı oluşturduk. Odağımız şu an açık çünkü bir saat aralığı seçtim ve şu an bu saat aralığında olduğumuz için odak bu şu an açık. Yine aynı şekilde buradan da açıp kapatabilirsiniz odağınızı. Bu şekilde kendi kişisel odağınızı oluşturabilirsiniz. En son silmek isterseniz de burada odağı sil diyerek odağınızı silebilirsiniz. Finder'da araç çubuğunu ve kenar çubuğunu kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Öncelikle bir Finder penceresi açalım. Solda gördüğünüz kısım kenar çubuğudur. Bu kenar çubuğunu hemen yukarıda Apple logosunun yanındaki Finder'a tıklayın. Burada ayarlar kısmına gelin. Buradan gördüğünüz gibi üstte kenar çubuğunu göreceksiniz. Buraya istediğiniz lerinizi eklerseniz hemen gördüğünüz gibi kenar çubuğunda gözükecektir. Burada kullanmak istemediklerinizi de bu şekilde kaldırırsanız Kenar çubuğunda artık gözükmeyecektir. Bu şekilde kenar çubuğunuzu özelleştirebilirsiniz. Araç çubuğuna gelirsek de şu üstte gözüken yer araç çubuğudur. Buraya üzerine gelin ve sağ tıklayın. Araç çubuğunu özelleştiri seçin. Artık buraya istediğiniz özellikleri ekleyebilirsiniz. Örneğin yeni bir klasörü tutup sürükleyin. Örneğin göz atı tutup sürükleyin. Gördüğünüz üzere yeşil artı çıkıyor, bırakın. Bu şekilde istediğiniz özellikleri ekleyip istediklerinizde aynı şekilde çarpı işareti gelince bırakın, kaldırabilirsiniz. Esnek alanlar ekleyebilirsiniz. Ve yine burada gördüğünüz üzere arama butonunu da ekleyebilirsiniz. Peki varsayılan ayarlara dönmek isterseniz de hemen burada gördüğünüz gibi bunu tutup buraya sürüklediğinizde eski haline dönecektir. Aynı zamanda burada yalnızca simge, yalnızca metin veya her ikisini de seçip bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde hem araç çubuğunu hem kenar çubuğunu kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz.